Kavun ülkesi Kahramankazan. Can Gezikolikler, Ankara ilinin Kahramankazan ilçesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarihi dönemlere baktığımızda Mürtet Ovası olarak bilinen şehrimiz Ankara ilinin kuzeybatı tarafında yer almaktadır. Halkının on beş Temmuz hain darbe gecesinde kahramanca verdikleri mücadele sonucunda ilçeye kahraman unvanı verilmiş ve böylece şehrin yeni ismi Kahramankazan olmuştur. Kahramankazan şehrimizin denizden yüksekliği yaklaşık dokuz yüz metredir. Verimli topraklara sahip Kahramankazan şehrimiz tarım ürünlerinin bolluğu ve bereketiyle de meşhurdur. Tarım ürünleri arasında en çok buğday, şeker pancarı ve kavun üretimi yapılmaktadır. Kahramankazan şehrimizin başlıca gezilecek yerleri ise Bakır Çağı'na kadar dayanan bir geçmişe sahip Bitik Höyüğü, insan eliyle yapılmış oda ve mağaradan oluşan Asarkaya, şehrimizin kahraman unvanını da almasına sebep olan aziz gazi ve şehitlerimizin canı pahasına savaşmalarının belgesel haline getirildiği ve o güne ait fotoğrafların sergilendiği on beş Temmuz Şehitleri ve Demokrasi Müzesi, ülkemizdeki ilk kadın milletvekili seçilen Satı Kadın Müzesi ile birlikte enfes kazan damak tatları, Ankara simidi, Ankara tava ve Ankara yaprak döneridir. Şayet çay ve kahveleriniz de hazırsa hemen başlayalım inşallah. Tarihin derinliği Bitik Höyük. Kahramankazan ilçemizin Bitik mahallesinde yer alan höyük üzerinde birçok arkeolojik çalışma yapılmıştır. Bu yapılan çalışmalara göre höyüğün Bakır Çağı'na kadar uzandığı görülmüştür. Elde edilen eserlerin ise Hitit dönemlerine ait olduğu anlaşılmıştır. Bu eserlerden en önemlisi ise Bitik Vazosu olarak kayıtlara geçmiştir. Kahramankazan şehir merkezine on iki kilometre uzaklıkta yer alan höyüğe ulaşım yaklaşık on beş dakika sürmektedir. Her gün misafirlerini bekleyen höyüğe giriş ücretsizdir. Tarihe yolculuk Asarkaya. İnsan eliyle yapılmış Asarkaya'nın tarihi antik dönemlere kadar uzanmaktadır. Mağara ve odacıktan oluşan Asarkaya'nın çevresi büyük surlar ile çevrilmiştir. Yapılan araştırmalara göre antik dönemlerde Asarkaya'nın askeri bölge olarak kullanıldığı söylenmektedir. Kahramankazan ilçe merkezine on kilometre uzaklıkta yer alan Asarkaya'ya ulaşım sadece özel araçlar ile sağlanabilmektedir.
on beş Temmuz Şehitleri ve Demokrasi Müzesi. İlçenin kahraman unvanı almasına sebep olan Aziz Gazi ve şehitlerimizin canları pahasına savaşmaları yediden yetmişe dillerden düşmemektedir. on beş Temmuz gecesi yani darbe gecesinde yaşanan olaylar belgesel haline getirilmiş ve o güne ait fotoğrafların sergilendiği müze hizmete açılmıştır. İlçe merkezinde Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde yer alan müze hafta sonları hariç diğer günler misafirlerini beklemektedir. Bizler için çok anlamlı olup en kalbi duyguları barındıran müzeye giriş ücretsizdir. Anlamlı bir yer Satı Kadın Müzesi. Kadına seçilme ve seçme hakkının getirilmesiyle aday olan Satı Çırpan ülkemizdeki ilk kadın milletvekilidir. Ülkemiz adına önemli bir ilki yaşatan ve kadının da önemli yerlerde olmasını gösteren Satı Çırpan, bütün kadınlarımıza örnek bir davranış sergilemiştir. Satı Çırpan'ın vefatı üzerine torunları tarafından yaşadığı ev müzeye çevrilmiştir. Müze içerisinde Satı Kadın'a ait eşyalar ve fotoğraflar sergilenmektedir. Haftanın her günü ziyarete açık olan müze sizleri de beklemektedir. Kahramankazan'ın enfes damak tatları. Kahramankazan şehrimiz tarihi kadar insanların hem gözünü hem de midesini mest eden enfes damak tatları açısından da oldukça zengindir. Bunlardan bazıları Ankara tava, yaprak döneri ve Ankara simitidir. Efsane bir tat Ankara tava. Ankara ilimizin her yerinde yapılabilen ayrı bir lezzeti olan Ankara tava, gerek tadı gerek doyuruculuğu ile sizleri mest edecektir. Bir gün dinlenmeye bırakılan kuzu kolu ya da kaburgasından hazırlanan etlerin tereyağında pişirilen pilavın üzerinde servis edilmesiyle afiyetle yenir. Bu leziz yemek fırında da kavrularak da yapılabilir. Ankara'da bu lezzeti mutlaka tatmalısınız. Muhteşem lokum gibi Ankara yaprak döneri. Ankara ilimizin her yerinde yapılabilen yaprak döner burada da ayrı bir lezzettedir. Yaprak gibi ince ince açılan kuzu etleri önce sinirlerinden ayrılır. Sonra bu ince ince yaprak gibi açılan etle domates sosu içerisinde bir tepsiye dizilir ve bir gün dinlenmeye bırakılır. Bir gün sonra terbiye olan etler aralarına kuyruk yağları da konarak döner şişine takılır ve daha sonra kömür ateşinde yavaş yavaş çevrilerek pişirilir. İyice pişen etler kesilerek yoğurtla birlikte ya da soğan söğüşüyle servis edilir. Ankara'ya yolunuz düşerse yaprak döner yemeyi unutmayın can gezikolikler. Çıtır çıtır enfes Ankara simidi. Ankara genelinde yapılan simit diğer yerlerde yapılan simitlerden ayıran en önemli özelliği yapımında yağ kullanılmamasıdır. Daha sert kıvamdadır. Hazırlanan simit hamuru önce yoğun üzüm pekmezine batırılıp çıkarılır. Üzerine kavrulmuş susam dökülerek taş fırında pişirilir. Çıtır çıtırdır ve afiyetle yenir.
Kahramankazan ilçemize ulaşım. Bağlı olduğu Ankara ile Kahramankazan arası elli kilometredir. Bu yolculuğunuz yaklaşık kırk beş dakika sürecektir. İstanbul ile Kahramankazan arası mesafe dört yüz otuz kilometredir. Yolculuk ortalama dört saat kırk beş dakika sürecektir. Şayet uçakla gelmek isterseniz Ankara Esenboğa Havaalanı'na elli beş dakikada gelebilirsiniz. Buradan Kızılay'a, oradan da Kahramankazan otobüslerine binerek Kahramankazan ilçemize ulaşabilirsiniz. Hızlı tren ile de ulaşım Ankara il merkezine vardır. İzmir ile Kahramankazan arası mesafe altı yüz on beş kilometredir. Yaklaşık yedi buçuk saat yolculuk yaparak ulaşım sağlayabilirsiniz. Araç ile değil de uçuş yaparak gelmeyi düşünürseniz en yakın havalimanı Ankara Esenboğa Havalimanı'dır. Kavun ülkesi Kahramankazan şehrimize yelken açın. Bir kahraman yurdu, tarihin beşiği, doğal güzelliklerin merkezi, kavun ülkesi Kahramankazan şehrimiz dört gözle siz kıymetli misafirlerini bekliyor. Öyleyse sizler de Kahramankazan şehrimize yelken açın. Sağlıcakla, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.